Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle Enes Batur'un aylık ve yıllık ne kadar kazandığına bakacağız arkadaşlar. Hemen girelim. Buraya Social Blade yazıyoruz arkadaşlar. Hemen ilk çıkan linke tıklıyoruz. Evet, karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Hemen buradan büyütelim biraz. Enes Batur. Bakın gördüğünüz gibi ilk başta çıktı. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ne sayfa açmış kendine herhalde. Bakın. Hemen şuradan Select Channel diye basıyoruz. Oha. Bu ne böyle? Oo. Şu gördüğünüz aylık ne kadar kazandı? 24.000 dolar ile 389.000 dolar arası. Bu da yıllık kazandığı 292.000 K ile 4000 milyon arası. Oo, bayağı fazla. Oo, adam çalışmasına bile gerek yok ya. Bir de bir kendi kanalımıza bakalım bir. Teknodayı kanalı. Evet, gördüğünüz gibi kanalım da burada. Bakalım ne kadar varmış. 0. Aylık 0 ile 0 arası, yıllık da 0 ile 0 arası. Evet, böyle işte. Gördüğünüz gibi hiç param yok. Ama geliştirmeyi düşünüyorum bu kanalı. Evet, şu an <clears throat> 49 abone. 33 de yüklemem var. Evet.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.